Sayın Bakanım, sizi bir iftar akşamı, bir iftar sofrasında yakaladık.
Teşekkür ederim.
Ee, siz e, Sayın Turgut Özal döneminin bakanlığını yapmış, hakikaten siyasete altın harflerle ismini yazdırmış bir insansınız. Sizi tüm kamuoyu böyle tanıyor. Şimdi gelen iki bin yirmi üç seçimlerinde de sizin döneminizi aratan bir seçim atmosferine girdik. Bu seçim atmosferini kısaca bir değerlendirir misiniz?
Şimdi öncelikle Türkiye için seçimlere gidebilmesi büyük bir şanstır. Gidilebilmesi büyük bir şanstır. Seçimlerin de hür, adil, eşit bir şekilde yapılması. Kansız, kavgasız, entrikasız milletin kendi isteklerini seçebilmesi büyük bir şanstır. İnşallah öyle olur. Ee, tabii devirler zamanına göre değerlendirilmelidir. Yani o günün hani durumuyla bugünkü durumu kıyaslamak falan mümkün değildir. Ben kendimiz böyle idari bölümlerde, yönetici kadrolarında bulunduğumuz için mevcut yöneticileri böyle ketmetmek, işte onların aleyhinde konuşmayı falan çok şık bulmuyorum. Bu sebeple e, milletin tercihi olmalıdır.
Sayın Bakanım, gerçekten yeni nesil, genç nesil, yani Z kuşağı dediğimiz nesil sizleri tanımadılar. Sizler hakikaten Türk siyasetine damga vurmuş birer insandınız. Bu seçimlerde gençlerimize söyleyecek bir şeyiniz var mı?
Şimdi ben gençlerden şunu istiyorum. Hele yüksek tahsil yapmış olan gençlerden mutlak surette memleketin, vatanımızın, devletimizin özel meselelerine hassasiyet göstermelerini bekliyorum. Hele yüksek tahsil yapmışların buna zarureti olduğunu, mecburiyetler olduğunu düşünüyorum. Yoksa kabiliyetli, efendim zeki, çalışkan, becerikli, başarılı insanlar bu işlere yönelmezse, bu işlerden kaçarsa, görev almazsa kimler gelir? Başarısız, beceriksiz, kapasitesiz, karaktersiz, kişiliksiz insanlara meydanı bırakmış olurlar. Onun için çok muhteşem bir gençliğimiz var. Ama gençliğimiz birazcık politikadan soğutulmuş durumda. Depolitizasyon derdi Demirel ona. Hani politikadan soğutma. Politikanın çirkinliklerini öne almayıp bu çirkinlikleri ortadan kaldırmayı yemeliler. Bunun için de ahlak fonksiyonu çok önemlidir. Yani şimdi buradaki konuşmamda da söyleyeceğim. Bütün devletleri yıkan unsur ahlaksızlıktır. Ahlakın izale olmasıdır, ahlakın çökmesidir. Yoksa hiçbir devlet parasızlıktan, toprağı az olmasından, silahsızlıktan yıkılmamıştır. Ama işte yönetenler ne zaman ki hırsızlığı, uğursuzluğu mubah hale getirirlerse, işte devlet memurları rüşvet, iltimas, zimmet gibi şeylere yönelirlerse ve vatandaş da bunlara ses çıkartamıyor duruma gelirse o zaman o devlet zaten çökmeye mahkumdur.
Sayın Bakanım çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Sevgili Haber Pars takipçileri, bir döneme hakikaten damga vuran Sayın Bakanımız Cengiz Altınkaya ile küçük bir söyleşi yaptık. Hoşça kalın, dostça kalın.